Maç başladı arkadaşlar. Bakalım bu maçta Fenerbahçe hangi joker hakkını kullanacak ya da gerçekten güzel oynayıp kazanacak mı bilmiyorum. Joker haklarından biri penaltı. İkincisi rakip kırmızı kart arkadaşlar. Üçüncü hepsi. Sizce hangisi arkadaşlar? Ne oluyor oğlum? Sanki Rize oynamıyor anasını satayım.
Spor İsmail
Adamlara kart bile çıkmıyor anasını satayım. Fener'e kart çıkmıyor. Kart.
ortaya çevirdi.
Hadi! İşte bu be! İşte bu! Bakayım gol temiz mi? Allah'ım inşallah temizdir be. Rize 1-0 öne geçti lan, şaka gibi.
Fenerbahçe karşısında.
Beklemiyordum ya. Bunların hocası kim lan hocası?
İlk gol mücadelede Ali Spor adına.
Tebrik edeceğim adamı ya. Fred çıldırıyor.
Alanda kaybettiği top.
Oğlum bu hakem hayatta Rize'ye maçı vermez. Hakemin adı neydi, adını unuttum. Fol var diyor. Bunu iptal ederler.
Buljubasic'le girdiği mücadele.
Bunu iptal ederler. Bakacağım bir dakika.
İtirazlar var.
Gol temiz.
Fenerbahçeli oyunculardan Çağdaş Altay yanaştı Ali Sowe.
Golde sıkıntı yok ama folden iptal edebilir. Onu söyleyelim.
Orta noktayı Gözaltay Ali Sowe
Hani hamle sert mi yoksa yumuşak mı? Fred mi onu zorluyor? Çünkü Fred'in boyu ona göre çok kısa.
Fenerbahçe karşı
Sanırsam golü verdi. Ali Sowe attı.
gol attığı takım Fenerbahçe dördüncü golünü kaydetti Fenerbahçe'ye karşı değerli izleyiciler.
İlhan Palut. Hakem kim? Çağdaş Atay. Altay. Bilmiyorum.
Ederson uzun oynadı. Samet
İnşallah güzel bir maç izleriz.
girdi.
Mert Müldür oynuyor lan.
Saki yerden oynadı.
Semedo'yu niye kesmiş?
Ali Sowe Skriniar arkasında. Ali Sowe
He, Semedo sarı kart cezalısı.
dışarıda taç Fenerbahçe.
Alvarez de maç kadrosuna alınmamış. Çağlar sakat. Bunların yedeklerinde En-Nesyri, Oğuz Aydın var, Talisca var.
Skriniar.
Mert Hakan yedeklere dönmüş lan.
Asensio'ya. Asensio ceza sahası içinde.
Bırakma!
Asensio'nun plası.
Çok güzel zayıf bir vuruş.
Yumuşak bir Asensio
Oğlum bu nene topçuya benzemiyor lan. Emre Mor ondan daha güzeldi ya.
yüklendi Tafor.
Hadi be Emrecan, hadi!
Oosterwolde ile mücadele. Bir faul beklentisi var.
Hiçbir şey yok lan.
Duran'ın da yere bıraktı.
Duran kendi yere bıraktı hemen.
Spor'da şimdi köşe vuruşu
Rize'ye de güzel taraftar gelmiş ama.
John Duran şimdi az önceki
Oğlum bizim bacaklarımızı parçaladılar, kart vermedi. O dokunmaya anasatayım.
aralarında
Hafif bir basma var ama. Foul verebilirdi.
Can dokunamadı. İsmail tehlikeli bölgeden İsmail'den dönüyor şutu.
Emrecan helal lan, çok iyi mücadele ediyor.
İsmail'den ekranlarınıza
Eline çarpmış ama kapalı yani. Onda penaltı vermez.
Rize el var diye elini kaldırdı da.
Uyarılar. Savunma arkasına doğru dokunamadı.
Oy! Ulan bir dokunsan Alisov.
Sarktı Alisson. Laçi döndü Samet'e.
Hata yapacaklar ya.
Laçi uzaktan
Laçi! Ah ulan Laçi.
Ederson. Düşünde Çağdaş Altay.
Dur bakayım, Fred'in koluna çarpıyor mu? Çarpıyor gibi. Zaten itiraz etmiş de Fred uyanık. Kolunu böyle kaldırıyor herhalde. Tam net göstermiyor da. Yayıncı kuruluş.
Ceza sahası. Hemen Laçi!
Laçi! Neler oluyor? Oğlum çok fena. Çok güzel gol geldi be. Harikasın. Duran toptan yazdı adamlar.
Sahası dışından
Laçi affetmiyor Laçi. Duran toptan. Harikayız. Çok iyiyiz be. 2-0 oldu, 2-0.
Çaykur Rizespor formasıyla ilk golünü attı.
Rize geçen maçın acısını çıkartıyor herhalde.
Barajın üzerinden
Vallahi 2-0 oldu.
hamle yapamadı topa.
Oy, çok güzel vurmuş be. Duran toptan yani Skriniar falan hepsi zıplamış. Onların kafasının üstünden çok rahat bir şekilde iniyor top. Ederson uçmadı bile. Hani o da anladı yakalayamayacak, ondan dolayı uçmadı. 2-0 Rize önde. Rize önde olmasına rağmen hala baskı yapıyor.
Rizespor Fenerbahçe karşısında.
Hadi be Rize, böyle devam et. Şimdi bunların penaltı jokeri devreye girmez inşallah.
Top dışarıda, karar korner.
Köşe vuruşunu Fenerbahçe kullanacak.
Fenerbahçe şimdi sağ tarafa doğru araya girdi.
Nereye atıyorum ben, atsana?
Bir Laçi tekrar.
Laçi oğlum kaleye vur.
Skriniar yerde. Laçi
Hadi bırak, Kerem kaleyi tutturamaz.
oyuncuları uyarıyor.
Kerem kullanırsa o iş olmaz.
Vurdu, Fofana'dan sekti top, savunma uzaklaştırıyor.
Tutturdu lan, kaleyi tuttu.
Şimdi Fred'e geldi.
Duran bugün istekli ama oynuyor.
İsmail.
İsmail ayağının altından kaçırdı.
Skriniar. Laçi'den Duran şimdi gol pozisyonu olabilir.
Ulan ne yapıyorsunuz?
Sıyrıldı. John Duran dışarı.
Ay salaklar ya.
İnanılmaz bir John Duran.
Duran'ın önüne bıraktı. Duran da bayağı bir agresif top aldı.
Savunmadaki
Güzel aldı topu.
İşte John Duran. Müdahale Fofana'dan Ederson orta geldi.
Az kalmış atıyorlardı ya.
Fofana çift yumruk. Açtırdı topu.
Bunların galibiyet alması için bir tane daha atması lazım.
Burada da evet, burada Fofana topu kurtarıyor.
Kaleci çıkarmış topu.
Yakın mesafeden savunma etten duvar ördü Rizespor'da.
Vallahi Fener çok baskı yapmaya başladı.
Laçi'ye çarpan top.
İnşallah atamaz.
Köşe vuruşu kullanacak Fenerbahçe baskısını arttırdı.
Bir kontrayla atsa Rize bir tane daha çok güzel olacak.
Sarı lacivertliler hazırlığı bir kez daha.
Hadi be Emrecan, bir tane at be. Yakışır sana çocuk.
Kafayı vurdu sağ.
Bırakma.
İşine bir vurdu.
Bırakma, helal lan.
Köşeden çeldi Fofana.
Helal lan Fofana. Çok güzel çıkardı be. Yemin ediyorum Fred güzel vurdu kaleye. Kaleyi de tutturdu. Fofana güzel uçtu, çıkardı topu. Hadi yeme.
Ceza sahası. John Duran Höyer sahası içi
Neneye dikkat edin, kendi yere atıyor. Uğursuz.
Calabria Rizespor savunması.
Hadi be Rize'm, bir tane daha be.
Mert. Laçi ortaya.
Lan!
İsmail kaldı şimdi.
Laçi!
İsmail geldi. İsmail.
Hadi! Ah, çok heyecanlıyım, çok mutluyum. İnşallah yenerler de.
Müdahalesi var.
Eliyle tutuyor bir de ne var diyor ya. Levent manyak mısın oğlum sen?
Ceza sahası içi.
Hadi be.
Kafa Levent'ten kale vuruşu kullanacak Çaykur Rizespor.
Helal lan Samet.
Altay ilk yarıyı bitiren
Ve ilk yarı bitti. İlk yarı Rizespor 2,
Çaykur Rizespor 2, Fenerbahçe 0.
Fenerbahçe 0. Bakalım inşallah böyle biter. İkinci yarı başladı arkadaşlar. İnşallah Rize bir tane daha atar, umutları kesilir Fenerbahçe'nin.
İsmail
Bakalım ne olacak?
farkı 1'e indirme arayışı.
Oğlum Nesne'de kupon yapmaya çalışıyorum Fener'e. Basacağım anasatayım.
3 kişilik baraj var.
Bunlar şikeci.
Kerem mi vuracak? Asensio mu?
Her türlü çevirmeye çalışır ama oynanmıyor arkadaşlar.
Kerem uzaklaştı, Asensio geldi topa.
Valla
Can bıraktı Ali Sowe'a. Şimdi kaptı.
bu Fener bu maçı döndürür anasatayım. İddia bile oynanmıyor. Düşünün.
Orada Nene var. Aldı önüne.
Hadi be, hadi be.
Bu var. Tribünlerde cep
Abi iddia bile oynanmıyor bak. Canlı oynanmıyor arkadaşlar. Normalde Trink oynar, ne hikmetse Fenerbahçe 2-0 geride diye bu maç dönecek.
vuruş kullanacak Fenerbahçe. Asensio.
Oğlum bu maçı vermeyin ya.
İsmail'e bıraktı İsmail.
Lan!
İnanılmaz bir an. Asensio ve gol.
Yediği gole bak. Allah belanızı vermesin sizin ya. Yemin ediyorum.
Bir an yaşandı. Rize müdahalesi.
Yediği gole bak. Allah belanızı vermesin. İddia oynanmıyor arkadaşlar.
Bu hediyeyi geri çevirmedi, kabul etti.
Öyle bir şey ya.
2-1'e getirdi.
Maç dönecek arkadaşlar, dönecek.
Devam ediyor üstü.
Bir de seviniyorlar ya.
5. golü.
Yemin ediyorum.
İki değişiklik var Fenerbahçe.
Reziller ya, rezil ya.
Yerine de Talisca.
Yemin ediyorum rezil.
İzleyiciler. Üçe Archie Brown sol kanada yerleşti.
2-1 oldu. Gerçekten oynayacağınız oyuna oyun bile zevk vermiyor ya.
Ali Sowe oyunu ve mücadele tekrar hareketlendi.
Yani Türkiye'de futbol bitmiştir arkadaşlar.
Saki Archie Brown'a faul.
Açık ve net.
Brown'a oynadı.
Allah belanızı vermesin ya.
Şimdi Asensio ve gol!
Allah cezanızı vermesin. 2'ye attılar. Yemin ediyorum şike ya. Bak kupon bile oynanmadı. Yemin ediyorum size. Allah belanızı vermesin sizin oynayacağınız futbola, oynayacağınız topa ya.
Rizespor izleyiciler.
2-2 yaptılar. Yemin ediyorum rezillik ya.
Topla ilk bitiriyor.
2-2 yaptılar ya.
Çaykur Rizespor 2, Fenerbahçe 2.
Of of. Her şey iddia olmuş yemin ediyorum.
6. golünü attı ligde var.
Maçı birden 2 yaptılar ya.
Beter olun.
Archie Brown, İsmail çevirdi.
Biz bu futbolu boşuna izliyoruz ya.
Emrecan'ın pası Ali aldı. Ceza sahası içi Alisson.
Hadi lan.
Ters bir vuruş direkten döndü.
Oy!
Direkten döndü top.
Pozisyona bak.
Müthiş bir pozisyon. Levent.
Bak Fener 2-2 yaptı, kupon oynandı. 2-0 iken oynanmadı ya. Allah belanızı vermesin sizin ya. Maçın sonucu belli arkadaşlar. Sonucu belli. Fener 2-2 yaptı.
Archie Brown.
Kupon oynandı. Yemin ediyorum kupon oynandı ya.
Oosterwolde.
Sizin oynayacağınız oyuna
Talisca. Talisca. Tek top oynadı ileriye.
Allah cezanızı vermesin ya.
Ondan İsmail'e. Asensio'ya. Sarı kartı ve
Vallahi yemin ediyorum. Kart verdi. <laughs> Kırmızı kart jokeri devreye girdi ya.
aldı değerli izleyiciler.
Kırmızı kart gördü. Yemin ediyorum.
İkinci dakikada da
Oğlum böyle kart mı olur lan?
Laçin'in
Adam kahkaha atıyor. Yemin ediyorum rezilsiniz ya.
gol.
Allah belanızı vermesin. Attı. Fener yine 3 yaptı bak. Yemin ediyorum 10 dakikada çevirdiler.
Asensio Kaleye doğru gidiyor.
Kupon oynanmadı. Hiçbir şey olmadı.
Ceza sahasının dışında mükemmel
Fenerbahçe 2-0'dan çevirdi. Yemin ediyorum helal olsun ya. Vallahi helal olsun.
2-0 geriye düştüğü maçta 3-2 önde Rizespor deplasmanında ikinci takımının 3.
Kırmızı kart verdiler. Her şeyi verdiler. Rize'yi bitirdiler.
golünü attı Asensio.
Ulan senaryo ya. Yemin ediyorum <laughs> ayıp lan. Yemin ediyorum. Sadece gülüyorum ha. Vallahi gülüyorum ya.
Asensio sekerek gidiyor top. Fofana uzandı.
Rezilsiniz ya.
İşte Asensio'nun golü.
Taraftarlar bile seviniyor anasını satayım.
Fofana yapamadı.
Şimdi bazı haberler Galatasaray Galatasaray der.
Rizespor
Beyinsiz, şu an Fener'i izliyoruz. Bak görüyorsunuz, yapılıyor. Her şey göz önünde. Şaka gibi. İddia bile oynanmıyordu, düşünün.
işini yaptı.
Yani bunun gerisini siz düşünün. Ligin hani maçın sonucu belli.
Bundan önceki son köşeden aldı topu.
Bak bak. Bir daha gol gelir şimdi.
Şimdi yine Fofana. Saki'ye, Raksaki ceza sahası içi.
Hadi lan.
Raksaki bulamadı şut pozisyonunu.
Ulan hala ben Rize'den gol bekliyorum anasını satayım ya.
Tekrar araya girdi. Şansı kazandı Rizespor.
Adamlar hepsi kumarbaz oynuyor olmuş.
72.
Herkes iddia oynuyor artık.
dakikanın içindeyiz. Çaykur Rizespor. Höyer yüksek bir top ceza sahası.
Gol olmaz. Gol olmaz.
Savunma döndü şimdi Olawoyin.
Ben umudumu kestim. Sonucu belli bir maç. Gerçekten Fener 2-0 iken dedim kupon yapayım.
Topu şimdi En-Nesyri ve gol!
Al al topa bak ya. <laughs>
En-Nesyri!
Fenerbahçe 4'e attı ya. Yemin ediyorum şaka gibisiniz.
O da oyuna girdi, golünü attı.
Vallahi şaka ya. Yemin ediyorum şaka.
Tedesco da koştu oyun, bir sevinç yaşıyor.
Siz gerçek olamazsınız zaten ya. Yemin ediyorum rezilsiniz ya.
Fenerbahçeli oyuncular, Tedesco'nun sevinci farkı ikiye çıkarttı.
Bir de seviniyorlar.
En-Nesyri ile
<laughs> Şaka gibi şaka, yemin ediyorum şaka.
oyuna girenler ikinci yarıda
Bak iddia bile oynanmıyordu ya. Daha ne olsun ya. Sonuç belli.
golleri attı Talisca'nın ardından. En-Nesyri de girdikten kısa bir süre sonra ağları havalandırdı.
2-0 iken bile sonuç belliydi. Dedim Fener alır bak.
Muçi'nin mücadelesi.
Çünkü
Nene topu aldı, asisti yaptı ve En-Nesyri'nin Çaykur Rizespor'daki
Fenerbahçe her türlü alır. Hakem devreye girer, takımlar devreye girer, Fener'e verirler. Fenerbahçe bu sezon şampiyon yapılmak isteniyor ama Galatasaray bu sezon da izin vermeyecek. Bu sezon da Galatasaray şampiyon olacak diye şimdiden söylüyorum.
En-Nesyri ve Nene ikinci asist karşı karşıya ve topu ağlarda Archie Brown Bahçeli.
<laughs> Fener 5'i attı, 5'i ikinci yarıda 5. golünü attı be. Valla rezillik ya, yemin ediyorum.
Farkı 3'e çıkarıyor değerli izleyiciler. Geçtiğimiz sezon oldukça iyi
Adam diyor şampiyon olayım da nasıl olursa olsun diyor.
Çaykur Didi Stadyumunda
Yani zafere giden her yol mübahtır.
Fenerbahçe deplasmanda 5-2 mağlup ediyor.
Ve Şike Bahçem yine şaşırtmadı. Maç bitti arkadaşlar. Sonucu belli olan bir maçtı zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Güzel bir maç izlemek istedik ama ne yazık ki öyle olmadı. Kendinize iyi bakın.